Evet, neredeyiz arkadaşlar? Evdeyiz. Ne yapıyoruz? Müjver yapıyoruz akşama. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan'ın birinci gününde herkese selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, mücverimiz pişiyor. Maşallah maşallah. kırk bir kere maşallah. Evet dostlar. Evet, akşama menümüzde mücver var arkadaşlar. Evet dostlar. Mücverimiz oluyor maşallah. Akşama menü bayağı bir geniş arkadaşlar. Hop maşallah maşallah. Evet, Ramazan'da gerçekten çok hafif bir yemek. Heh, hafif yağlı ama çok güzel. Mis gibi mücver. Evet dostlar. Evet, peygamber kılıcımız arkadaşlar. Maşallah. Evet arkadaşlar, mücverimizin sosunu da hazırlıyoruz. Sarımsaklı, mayonezli sosumuz. Evet, yoğurdumuza döküyoruz. Maşallah. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet. Sosumuz hazırlanıyor arkadaşlar. Mücverimizin sosu. Ve akşama mücverimizin üstüne sosumuzu dökerek afiyetle yiyeceğiz inşallah.